Haldun Taner'in o unutulmaz öyküsünü, Bir Kavak ve İnsanları gelin bugün hep birlikte masaya yatıralım. Hem çok dokunaklı hem de güncelliğini hiç kaybetmeyen bu hikayenin katmanları arasında bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Ve daha en başından hikayenin tam kalbine iniyoruz. Öykünün kahramanının bu son arzusu var ya, işte bu tek cümle aslında bütün hikayenin özeti gibi. Hem o duygusal çekirdeği hem de en kilit sembolü, yani o kavak ağacını anında önümüze koyuyor. Peki her şey nerede ve nasıl başlıyor? Hadi hikayenin o ilk huzur dolu günlerine gidelim. Bir yanda yaşlı bir adam, diğer yanda ona yarenlik eden o ulu kavak ağacı. Aralarındaki o derin, o sessiz bağı hissetmeye çalışalım. Hikaye bizi alıp böyle el değmemiş vahşi bir sahil yamacına götürüyor. İşte burası öykümüzün mekanı. Yaşlı adamın dalgaların sesini dinlediği, huzur bulduğu o yer. Ve aynı zamanda henüz o büyük çatışmanın başlamadığı, her şeyin bir denge içinde olduğu o masalsız zaman. O ilk oyum hali.
Sonra yaşlı adam ölüyor ve köylüler bir tuhaflık seziyor. Sanki o kavak ağacı adamın ruhunu içine çekmiş gibi. İşte yazar burada bize büyülü gerçekçilik dediğimiz o kapıyı aralıyor. Adamın ruhu en sevdiği ağaçta yaşamaya devam ediyor sanki.
Ve işte tam bu noktada hikayenin asıl motoru, yani çatışma devreye giriyor. Yazar iki zıt dünyayı, iki farklı insanı karşı karşıya getiriyor. Bunlar öykümüzün temel kişileri. Biri doğanın dilinden anlayan o yaşlı adam, diğeri ise doğaya sadece maliyet fiyatı gözüyle bakan materyalist fabrikatör.
Şimdi o sakin dünyanın, o cennet gibi sahilin nasıl paramparça olduğuna tanık olacağız. Ve bunu yapan gücün adı ne biliyor musunuz? Tırnak içinde ilerleme.
Ama devam etmeden önce bir saniye duralım. Hikayenin derinliğini anlamak için çok önemli bir kavram var. Tema. Yani bir hikaye bize ne anlatıyor'nun ötesinde aslında ne hakkında sorusunun cevabı. Bu analizimizde bizim pusulamız olacak.
Yani bir kavak ve insanlara baktığımızda bunun sadece bir ağacın hikayesi olmadığını anlıyoruz. Aslında çok daha büyük evrensel temalar var işin içinde. Doğayla sanayinin savaşı, maneviyatla materyalizmin çatışması, yaşamın o inanılmaz direnci ve tabii ki açgözlülüğün insanı nasıl kör ettiği.
Yazar bu yıkımı bize bir anda göstermiyor. Hayır, adım adım sistematik bir şekilde işliyor. Önce etütçüler geliyor, planlar çiziliyor, sonra bir iskele yapılıp dalgaların sesi kesiliyor. Kirlilikle çiçekler ölüyor, kuşlar kaçıyor ve son darbe kavak ağacı kesiliyor. Her adım o cennetten bir parça daha koparıyor.
Ama tam işte her şey bitti dediğimiz anda hikaye öyle fantastik bir yola giriyor ki, işte bu, o yaşamın direnci temasının en somut, en inanılmaz hali.
Fabrikatörün sözlerini hatırlayalım. Bize ağaç değil, yer lazım. Bundan çok güzel telefon direği olur. İşte bu cümle onun dünyaya nasıl baktığını, yani bakış açısını tek başına özetliyor. Onun için doğa, ruhu olan bir şey değil, sadece bir ham madde, bir araç.
Ve sonra o mucize anı geliyor. O kesilmiş, ölü sanılan ağaç bir telefon direği olarak dikildiği yerde bir sabah yemyeşil yapraklarla uyanıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Doğanın ruhunu betonla, demirle, para hırsıyla öyle kolay kolay yok edemezsiniz demek.
İşte bu mucizevi yeniden doğuş, yazarın bize satır arasında fısıldadığı o güçlü örtük ileti. Yani asıl mesaj. Yazarın tutumu da burada gün gibi ortaya çıkıyor. Doğaya duyduğu derin saygı ve ruhsuz sanayileşmeye karşı net bir eleştiri. Doğa, insandan daha güçlü ve daha kalıcıdır diyor adeta.
Gelelim hikayenin zirve noktasına. Fabrikatör bu direniş karşısında çıldırıyor tabii. Ve o yaşayan direği tamamen yok etmeye karar veriyor. Ama doğanın ona verecek bir cevabı var. Hem de hiç beklemediği bir yerden.
Öfkesi o kadar büyük ki direği kestirip parçalatıyor, yaktırıyor ve küllerini denize savuruyor. Neden? Bir daha asla geri dönemesin diye. Bu sadece bir ağacı yok etmek değil, onun temsil ettiği o manevi direnişi, o umudu kökünden kazıma çabası.
Ve fabrikatör açılış töreninde ne diyor? Şu mesut hadise dahi tesislerimizin ne kadar hayırlı olacağına bir işaret sayılmaz mı? Tam o sırada yaşlı adamın dostu olan ibik kuşu sahneye çıkıp intikamını alıyor. İşte bu an karakterin doğadan gelen mesajları anlamakta ne kadar aciz, ne kadar kör olduğunun kanıtı.
Peki, tüm bu olanlardan bizim çıkarmamız gereken ders ne? Gelin şimdi yüzeyin altına inelim, satır aralarındaki o asıl gerçekleri, o derin mesajları birlikte çözümleyelim.
Bakın bu tablo her şeyi çok güzel özetliyor. Yüzeyde gördüğümüz, yani açık ileti ne? Güzel bir sahile fabrika yapılıyor. Basit. Ama derinde, örtük iletide yatan anlam ne? Açgözlülük, insanı manevi güzelliklere karşı kör eder. Bir ağacın direğe dönüşmesi sadece bir olay gibi görünebilir. Ama asıl mesaj, doğanın ruhunun yıkımı bile aşabileceğidir. Peki ya o küçük kuşun töreni mahvetmesi? Bu da doğanın en küçük parçasının bile direnebileceğini ve insandan hesap sorabileceğini gösteriyor. İşte hikayenin asıl gücü bu derinlikte saklı.
Ve bütün bunları birleştirdiğimizde öykünün o vurucu ana düşüncesine ulaşıyoruz. Nedir o? Kar uğruna doğayı yok edenler aslında farkında olmadan kendi insanlıklarını, kendi manevi değerlerini yok ederler. İşte bu, kontrolsüz materyalizmin bize ödeteceği gerçek bedel hakkında çok güçlü bir uyarı.
Ve finalde bu analiz bizi kışkırtıcı bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Haldun Taner bu öyküyü yıllar önce yazmış olabilir ama sorduğu soru bugün belki de her zamankinden daha yakıcı. Doğayla savaş halindeyiz. Eğer kazanırsak kaybedeceğiz. Bu söz üzerine bir düşünelim. Kazandığımızı sandığımız bu savaşta biz aslında neleri kaybediyoruz?